Herkese merhaba arkadaşlar. ÇPN Matematiğe hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün artı bir net köşemde yine harika yorumlu bir soru. Arkadaşlar bakın bu da güzel sorulardan biri. Hemen videomu durdururum. Bir uğraşın arkadaşlar. Hemen çözeceğim ama gerçekten yorumumu kapın. Bakın f reel sayılardan reel sayılara sürekli artan ve türevlenebilir bir fonksiyon olmak üzere f eksi 3 5 ve eksi 3 küçük x küçük eşit 6 için 0 küçük f'in türevinde x küçük eşit 3 olduğuna göre arkadaşlar bakın f6'nın alabileceği tam sayı değerleri toplamı kaçtır? Bakın burada çok önemli bir şey var arkadaşlar. Acaba siz nasıl çözersiniz? Bakın ben önce bir yorumlayayım. Farklı bir yoldan daha çözeyim arkadaşlar. İki çözümümü de görün. Bakın burada sürekli artan ve türevlenebilen bir fonksiyon. Hemen koordinat sistemimi çizsem. Sevgili arkadaşlar x, y şöyle bir çizsek bakalım neler olacak. Şöyle bir çizelim. Korkmayalım arkadaşlar. Yani sürekli artan türevlenebilir bir fonksiyon çizelim. Mesela arkadaşlar siz zaten sürekli artan türevlenebilen bir fonksiyon dediğimde yani şöyle çizebilirsiniz değil mi arkadaşlar? Şöyle bir bakın artan hiçbir boşluk var mı arkadaşlar? Sürekli bir fonksiyon ve eğimi pozitif arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daima artan bir fonksiyon. Burada diyor ki f eksi 3 5 olacak. Arkadaşlar eksi 3 şurada olduğunu düşünün. Eksi 3 şurada. Eksi 3'ün görüntüsü 5 olacakmış. Tabi siz birimlere çok aldanmayın arkadaşlar. Yani şu 3 hocam şurası nasıl 5 olur diye aldanmayın arkadaşlar. Tahtam küçük biliyorsunuz. Burası eksi 3, görüntüsü de 5 olacak. Bu bizim fx fonksiyonumuz. Şimdi diyor ki eksi 3 ile 6 arasında, 6 da şurada olsun arkadaşlar. 6 da şurada olsun. Bize diyor ki eksi 3 ile 6 için türevi 3 olacak. Arkadaşlar türevi yani eğimi 3 olacakmış. Bakın en büyük eğimi 0 olamaz. Eğimi 3 olacak. Yani buradan arkadaşlar bakın buradan ve buradan geçecek şekilde bir doğru çizelim. Arkadaşlar şöyle bir doğru çizdiğimi düşünün. Yani bu buradan da geçebilir. Arkadaşlar tepeden de geçebilir. Yani şimdi tam nereden geçtiğini bilmiyorum. Ben sadece şunu biliyorum arkadaşlar. Eğimi 3 olacak. Bakın eğimi 3 olacak. 0 olmayacak. Yani 3 ve 3'ten küçük olacak. O zaman eğimi 3 olacaksa arkadaşlar ben şöyle bir üçgen oluşturayım şuradan. Hemen bir eğimi hesaplayalım. Arkadaşlar bakın şöyle bir üçgen oluşturalım. Şimdi eğimi 3 olacaksa şuranın kaç olduğunu biliyorum gençlik. Şurası kaç arkadaşlar? 9 birim olduğunu biliyorsunuz. Bakın şurası 9 ise şuranın da 9 olduğunu biliyorsunuz. O zaman arkadaşlar eğimi 3 olacaksa pozitif olacak ya, o zaman buranın 27 olduğunu biliyorum abi. Burası 27. Hocam o zaman şurası 5 ise 27 eklediğimde arkadaşlar maksimum olarak bakın 27 eklediğimde şuranın 32'ye karşılık geldiğini kesinlikle bulabiliriz. Şimdi şunu söyleyebilirsiniz. Hocam şu eğri fx eğrisi buradan mı geçiyor? Arkadaşlar buradan geçip böyle de geçebilir. Yani böyle de geçebilir. Ama şöyle geçemez. Bakın tam şuradan geçemez. Çünkü buradan geçirirseniz şurası sabit olur. Bakın sürekli artan ve türevlenebilen diyor arkadaşlar. Bakın eğimi sıfır olmadığını buradan biliyoruz. Yani şöyle geçirip arkadaşlar şöyle gelip hocam şöyle gidemez mi? Gidemez arkadaşlar. Bakın şurası, şuraya dikkat edin. Burada eğim ne arkadaşlar? X eksene paralel olan bir doğrunun eğimi ne? 0.
O yüzden buradan geçemez. Ama şu beyaz olan fonksiyonum yani böyle gelip şöyle de gidebilir arkadaşlar. Ben sadece şunu biliyorum arkadaşlar. Maksimum olarak bakın buradan geçerse 6'nın F6'nın yani F6'nın kaça gittiğini görürüm. 32 arkadaşlar. Anladık mı sevgili dostlar? Anladık. Burası 9. Arkadaşlar eğim 3 olabilmesi için buranın 27 olması lazım. 27 bölü 9 3 oluyor. O zaman şurada 5 vardı hatırlayın arkadaşlar. 27'yi 5'e ekledim. 5'e 27 ekledim. Burası 32 oldu. Şimdi o zaman benim şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Bakın ne diyordu soruda? F6'nın alabileceği tam sayı değerleri kaçtır? Arkadaşlar bakın eğimi 0 olmayacağına göre, eğimi 0 olmayacağına göre eğimi o zaman 5 ile 32 arasında olur değil mi arkadaşlar? Bakın dikkat edin. Eğimi yani F6 kaç ile kaç arasında olur? 5 ile arkadaşlar F6'mız kaç arasında olur? 32 arasında olabilir. Bakın tekrar söylüyorum. Eğimi 0 olmayacağına göre, eğimi 0 olmayacağına göre demek ki 5'ten büyük olacak. 5 ile 32 arasında olacak. 32'ye denk gelir F6. Arkadaşlar buradan da cevabımız ne olur? 1'den başladığımda 32'ye kadar sayıların arkadaşlar biliyorsunuz TYT'den 32 çarpı 33 bölü 2 idi. Değil mi? Eksi neyi çıkaracağız arkadaşlar? 1'den 5'e kadar sayılar olmadığı için 5 çarpı 6 bölü 2'yi çıkaracağız. Ve F6'nın arkadaşlar alacağı değerler toplamını buradan bulacaksınız. Arkadaşlar burada bir yorum yapmaya çalıştım. Yani bu yorumu kapacağınıza inanıyorum sevgili dostlar. Peki başka nasıl yapabiliriz? Arkadaşlar bu soruyu şöyle de yapabiliriz. İkinci yol. Bakın ikinci yol olarak şöyle de bir şey yapabiliriz. Hani ortalama değişim hızı arkadaşlar hatırlayın eğimdi ya. Yani şöyle bir formül vardı hatırlıyor musunuz? FB eksi FA hatırlıyorsunuz bence ortalama değişim hızı. B eksi A. Hatta bunun arkadaşlar bunu türevle gösterebiliyoruz. Hatta bunun başına limit koyduğumuzda değil mi? Şöyle limit sevgili arkadaşlar x a'ya giderken bu da türev demekti hatırlayın. Fx eksi fa hatırladınız mı? Bununla bu aynı şeyler. X eksi a. Arkadaşlar bu ne demek? Türev demek. Şimdi o zaman ben bu formülü kullanarak arkadaşlar bakın dikkat edin şunu kullanarak türevi şuradaymış ya arkadaşlar. Türevi şurasıymış. Bakın ben şöyle yapıyorum. F6 eksi f eksi 3. Arkadaşlar F6 yani şunu kullanacağım. Bakın 0 küçük 0 küçük arkadaşlar şuraya çok dikkat edin. 0 küçük türevi yerine şunu kullanacağım. Şu formülü. FB yani F6 eksi f eksi 3 değil mi? Bakın şu B olduğunu düşünün. Şunun A olduğunu. F eksi 3 bölü ne olacak arkadaşlar? B eksi A. Yani 6 eksi 3'ten 9 olacak. 9. Küçük eşit kaç olacak arkadaşlar? Küçük eşit kaç olacak? 3 olacak. Şimdi şu F6'yı bilmediğim için F6'ya M deyin arkadaşlar. M olsun. Şimdi içler dışlar yapın. 0 küçük arkadaşlar değil mi? Bununla bunu çarptım. 0 küçük. M eksi arkadaşlar f eksi 3 kaçtı? F eksi 3'ün 5 olduğunu zaten biliyorsunuz siz. 5 küçük eşit 9'da da 3'ü çarpın 27. Bakın buradan eksi 5'i bir bu tarafa bir sağ bir sol yapın. Bir sol bir sağ yani. 5 küçük m küçük 32 oldu. Gördünüz mü arkadaşlar? Alabileceği maksimum değer kaç oldu? 32. Minimum değer de arkadaşlar 5'ten büyük olacak. Yine buradan arkadaşlar bakın bu formata geliyorsunuz. Arkadaşlar bu daha çok yorum. Yorum öğrenmenizi istedim. Dikkat edin. Bazen orada yorumlar köşesine yazabiliriz. Hocam biz bunu nasıl böyle çizdik? Arkadaşlar bu böyle gelip şöyle de gidebilirdi. Ben şuradan geçirdim. Ama şuradan geçemez arkadaşlar. Şu noktadan geçemez çünkü eğimi sıfır olmuş olur. Sevgili arkadaşlar güzel bir soru. Karşınıza çıkabilecek bir soru. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza da kanalımı söylerseniz sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.